Cumhuriyet Halk Partili belediyeler kentsel dönüşüm yapmamayı daha büyük bir propaganda aracı olarak görüyorlar. Çünkü e, dirençli konutlar yapmak, e, eskiyi dönüştürmek, hele hele e, bu anlamda vatandaşla görüşmek onlar için ciddi bir zul. Yani Aziz Kocaoğlu da İzmir'de gözümü kapatıyorum siz yapın itiraz etmem ben yıkmam zaten diyordu. Yani orada daha kısa vadeli, daha popülist bir ilişki kuruyordu.
Ama İzmir'in görüntüsü çok kötü yani.
Şimdi İzmir'in merkezi özellikle, yani şimdi bunu Tunç Soyer de artık e, saklayamadığı için işte bizim tırnak içerisinde troller diyorlar, ondan bağımsız.
Gecekondu mu?
Yani bizim diyor yüzde sekseninin diyor riskli yapı diyor. Şimdi bu kadar uzun yıllar ihmal edilince sorunlar büyüye büyüye geliyor. E şimdi ne oluyor? yüz bin konut değiştireceğim diyen Ekrem İmamoğlu İzmir'den İstanbul'a geldiğimizde diyor ki artık diyor e, belki bunu yüz yılda dönüştüremeyiz diyor. Şimdi bu kadar çaresizliğe mahkum eden bir söylem. Şimdi sen bir kere beş yıl önce herhalde beş yıl öncesiyle bugün arasında dünyada teknolojik anlamda, vizyon anlamda, bakış açısı anlamında böyle bir fark mı var? yüz bin dönüşüm yapacağım derken şimdi e, yani yüz yılda ben bunu çözemem diyecek noktaya e, gelmen e, bir problem değil mi belediye başkanı olarak? Kaldı ki bir tecrübem var. Şimdi e, mesela Üsküdar'da bir dönüşüm yapıldı, Esenler'de bir dönüşüm yapıldı. Yani bina dönüşümü sadece şu değil. İşte ben e, burada bir sorunlu bina görüyorum, bunu yıkacağım, yerine daha güzelini yapacağım. Bu, bunu söylemek çok basit ama vatandaşı ikna etmek. Senin işin, gücün, okulun, yaşadığın yer, mahallen, komşuluk ilişkilerin, bir de orada alışılmış bir durum var. Bu düzen nasıl tekrar kurgulanacak geçen süre zarfında? Siz bunların güvencesini verebildiğiniz ölçüde bu işi yaparsınız. Mesela özellikle ben depremle ilgili başta Naci Görür gibi e, profesörler olmak üzere çoğunu çok sorumsuz ve kibirli buluyorum. Çünkü tutturmuşlar bir söylem, bilim, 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 bilim. Ya zaten o işin, o, o iş, yapılan iş bilimsel. Türkiye'de mesela işte sadece bugün e, MuratKurum e, Bakanlığı sürecini ele aldığımızda bir milyon yedi yüz otuz üç bin bağımsız birim dönüşmüş. yedi milyon vatandaşı etkileyen. İstanbul'da şu an yapımı süren yüz yetmiş bin kentsel dönüşüm projesi var. Yüzde biri bile İ B B'ye ait değil. Çok yakın bir oran. Şimdi düşünebiliyor musunuz?
İstanbul'da yüz yetmiş bin kentsel dönüşüm projesi var.
Kentsel dönüşüm şu an hala hazırda yapımı devam, devam eden bir e, süreç var.
Bağımsız birim. Evet. Yani insanlar gitmişler, izinlerini almışlar, binaları dönüştürüyorlar.
Yüzde biri, yüzde biri, yüzde biri İ B B projesi. Yani daha bitmemiş, devam edenleri söylüyorum.
Şimdi İ B B'nin e, bütçesi çoğu bakanlıktan yüksek. Hani sadece sizin işte ben bir kuru belediyeyim diyecek halinizin olduğu bir belediye değil. Bunu herhangi bir dört yüz bin nüfuslu il belediyesi der belki ama sen diyemezsin. Çünkü sen büyük bir belediyesin. Yani tek başına metro yapabilecek kapasiten var. Tek başına bütçe anlamında söylüyorum. Tabii ki de hükümetle işbirliği çok elzem. Ama diğer taraftan tek başına kentsel dönüşüm yapabilecek e, bir bütçen var. Ama senin daha hükümetle arandaki e, yüzdeliğe baktığında ya yanına yaklaşır noktada değilsin. Sayın Erdoğan'ı, Recep Tayyip Erdoğan'ı, Recep Tayyip Erdoğan yapan neydi? Merkezi bütçeden hak ettiği payı bile alamamasına rağmen, işte ideolojik davalarla yargılanma süreci devam etmesine rağmen e, çok ciddi hizmet dönüşümünü başlatabilmiş olmasıydı. Yani bahanelerin arkasına saklanmayan.
Bu AK Parti için de bir handikap değil mi? Bu AK Parti için aynı zamanda bir handikap değil mi? Şu açıdan söylüyorum.
Nasıl?
Yani bir yandan en önemli projenin kentsel dönüşüm olduğunu söylediniz. Bir yandan da biz kentsel dönüşümle ilgili deprem öncesinde büyük bir kamp e, kampanyayı mesela biz e, Taceddin'le beraber gittiğimizde İskenderun'da gördük.
Tabii bu siyaseten bir risktir. Tabii.
İskenderun yerle bir olmuştu. Orada devletin kentsel dönüşüm projesini Cumhuriyet Halk Partisi ve Türkiye İşçi Partisi durdurmuş mahkeme kanalıyla.
Şimdi onu diyeceğim. Hatay'da yapılan itirazlar ortada ama asrın felaketinden sonra gerçekten hepimizde e, yani önceden e, depremler e, müstakil olarak bir yere ilgilendiriyordu. Üzülüyorduk, kan ağlıyorduk ama sonra o rasyonalitemizi kaybediyorduk. Asrın felaketinde bu artık hepimizi çok ciddi noktada etkiledi. Ve nasıl bir gerçek olduğuyla yüzleştik. Mesela İzmir'de de e, biz çok ciddi bir deprem yaşadık. Benim ailem de orada yaşıyor, Manavkuyu, Bayraklı'da. E, yani orada yıkılan binalar, yani bunun biri de bir, bini de bir. Tabii şimdi diğer taraflarla kıyaslanmayacak ölçüde. Ne oluyor? Orada bir süreç işletiliyor ama sonra ne yazık ki hemen unutabiliyoruz. Ama asrın felaketiyle bu gerçekte yüzleştik. Sadece işin dönüşüm boyutu değil. Bakın elli yedi gün bölgede kalan bir bakandan bahsediyorum. Cumhurbaşkanımız neredeyse oradan süreç içerisindeki seçim süreci de işin içindeydi. Ona rağmen çıkmadı. Şimdi peki İstanbul Belediyesi, yani biz orada İstanbul Belediyesi'nin, Ankara Belediyesi'nin ne kadar e, kazanmamız gerektiğini bir kez daha anlamıştık. Çünkü resmen sorumsuzca davrandılar. Konya Belediyesi oradan çıkmıyor. Ee, ama Ankara Belediyesi işte bir iki uğradı, şov yaptı, gitti. Ya bu kadar insan sorumsuzluğunu hissedebilir mi? Mesela sadece
Ya bu riski almaktan endişe etmiyor musunuz? Şu açıdan soruyorum. Yani çünkü mesela bazı partiler şimdiden kampanya başladılar. Kentsel dönüşüm adı altında malınıza mülkünüze el koyacaklar diyorlar.
tabii ve bunu yapanlar ve bunu yapanlar kimler?
Bu bundan
Tekrar o tespit manasında söylüyorum. E, sorunuza cevap vereceğim. Mesela E, bir bilim kilisesi inşa etmişler. İşte Naci Görür gibi hocalar bilim diyoruz, bilim diyoruz. yirmi beş kentte diyor deprem olacak diyor. Ya bugün ben bu işin uzmanı değilim. Ben de aşağı yukarı zaten seksen bir il var. Aşağı yukarı ben de belli kentleri sayarım. Ve bunu büyük ölçüde tuttururum.
Harita var zaten. Kırmızı bir harita var.
Bunu büyük ölçüde tuttururum.
on yıldır görüyoruz.
Ve diyor ki beyefendi işte iki yıl içinde olacak. Ya madem çok işi biliyorsun gün ver kardeşim. Ve vatandaşı şu şekilde provoke etme. Ee, işte neymiş? Ee, sağlam konutlar. Türkiye'nin sağlam konut yapmakla ilgili bir derdi yok. Mesela şu son asrın felaketinde bile ben bizzat Maraş'ta da bunu gördüm. iki bin sonrası yapılan konutların yüzde doksan dokuzu ayaktaydı. Bazılarında çatlak bile yoktu.
Adıyaman'ın TOKİ'si abi.
İşte Adıyaman'ın TOKİ'si, işte TOKİ ile ilgili de beton beton deyip ondan sonra nasıl sustuğunu ve bugün hiçbir şey diyemediklerini görüyoruz.
Kabristan'ın karşısında camı çatlamamış.
Türkiye'nin bununla ilgili bir problemi yok. Kentsel dönüşümün en kolay kısmı bina dönüşümü, en kolay kısmı işin bilimsel gerçekleri. Ama asıl mesele ne? Yani sizin vatandaşı bu sürece, yani, tabii belki keşke Cumhuriyet Halk Partisi'nden olsa da e, kendi sözünü bu anlamda dinletse.
Belki Naci Görür bir partiden belediye başkanı adayı olmak istiyor olabilir.
Ama burada önemli olan tekrar bir şeyin altını çizmek istiyorum. Yani Murat Kurum'un bu riski alabilecek veya AK Parti'nin, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın e, biz bu depremle mücadelede siyasi anlamda bu söylemi ortaya koyabilecek özgüveni nereden alıyoruz? Ya işte e, bu kadar milyonlarca dönüşmüş e, bağımsız birimden alıyoruz. Vatandaş da o kurduğumuz işte Üsküdar'da işte o Çamlıca'nın nasıl te, e, temizlendiğini, modern bir hale geldiğini gördük. Ve yerinde dönüşüm yapıldı birçok ölçüde.
Emre Hocam,
İlçesinden hükümetine kadar.